Arkadaşlar 31 Ekim 2024 Perşembe bugün. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi tam kapattım gidiyorum. Bir tane videoya rastladım. Sponsorlu reklam. Yani ben bu işi, böyle bir işi ilk defa duyuyorum. Efendim divorce coach, boşanma ve ayrılık koçuymuş bu hanımefendi. Kendisi bu lanet işi yapıyor. Bir de insanları özendiriyor. Gelin siz de olun. Tabii para istiyor, para ödeyeceksiniz. Gelin siz de olun diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bir dinleyelim kadını. Bak ne kadar mutlu, ne kadar mutlu.
Hi, my name is Sara Davison, best known as the Divorce Coach, and I'm on the hunt
Of, bir boşanma koçuymuş.
to find people who would like to train with me to become a breakup and divorce coach
Ayrılık ve boşanma koçu.
practitioner. Now, maybe you're going through a tough breakup right now and you'd like to learn how to turn that pain into your superpower. Or maybe you've never done any coaching before, and that's okay because I'm going
Herhangi bir koç deneyiminiz olmayabilir ama gelin bana diyor.
to teach you absolutely from scratch. Or maybe you have an existing coaching business and you've seen how fast growing this specific coaching
O fast growing çok hızlı büyüyormuş arkadaşlar bu işin. Bakın görüyor musunuz? Küresel yani. Sadece şey değil. İnsanları bölüp parçalamak, boşandırmak, ayrılmak. Yani bir yerden düğmeye basmışlar abi. Bak hızla büyüyormuş. İngiltere'de de hızla büyüyormuş.
niche is of breakup and divorce, and you're looking to add an instant revenue stream to your existing business. Whatever your situation, click the button below to book a free call to find out more.
Bak bak bu işten ekmek yiyecek abi arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok sinirlendim. Yani bu işten, bu negatif işten, bu olumsuz işten, tamam mı? Ekmek yiyecek ve insanları bir de özendiriyor. Ya insan artık bak o kadar çok şey izliyorsunuz, görüyorsunuz, ediyorsunuz. Ya arkadaşlar negatif bir iş, olumsuz bir iş, affedersiniz insanların hayatını da bok eder. Tamam mı? Yani bu haciz memurluğuna benzer, haciz avukatlığına benzer, boşanma avukatlığına benzer. Hangi pis işle uğraşıyorsan o sana bulaşır. Neye dokunuyorsan o sana bulaşır. Ondan para, oradan gelecek para sana hayır gelmez, getirmez. Çok sinirlendim. Şunu yazdım. Dur bakayım. Heh, şuraya yazdım ha. Boşanma koçuymuş. Yaptığı işe bak. Bir de insanları özendirmeye çalışıyor. Affedersiniz arkadaşlar. Bu boku sen karıştırıyorsun, karıştır. Değil mi? Yani tek başına ne atıyorsan ye. Belanı çek. Oradaki o uğursuzluktan belanı çek. O iki tarafın Kötü enerjisini al üzerine. Başkalarının niye günahını ortak ediyorsun? Yani bunu bir iş meslek olarak gösteriyorsunuz. Bu uğursuz işin senin ruhunu sonsuza kadar rahat bırakacağını mı sanıyorsun? Utanmıyorsun değil mi? Git kendine daha pozitif enerjili, faydalı bir iş bul diyeceğim. Ama affedersiniz, bu boka girmişsin bir kere. Ruhun bir daha çıkmaz, kurtuluş yok. Çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar, bunu paylaşayım dedim. Yani her yerden parçalamak, bölmek, uğursuzluk, lanet, yaşanılmaması gereken bir dünya haline getirmeye çalışıyorlar. Aşılardı, şuydu, buydu, pislik akıyor resmen. Şuna bak, şuna bak. Başka işin gücün yok.
Hi, my name is Sara Davison, best known as the Divorce
Bir de gülüyor bak. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar.